Hakikatin seyri nedir? Yani hakikatte seyir etmek nedir? Seyir ikidir. Bir, seyri illallah, Allah doğru seyirdir. Yani Allah'a doğru bir seyirdir. Bu seyrin sonu vardır. Bir de seyri fillallah, Allah'tan olan seyirdir. Bunun sonu yoktur. Seyri illallah, bu seyre mazhar olan Allah'ın varlığı ile mevcuttur. Allah iledir, diri bilen, gören, işiten, söyleyen de yine kendisidir. Mazhardan sıfatların zuhuru her ne kadar kuldan görünüyorsa da marifet sahibi Allah'tır. Kul bu varlığın kendindeki varlığın Allah'ın olduğunu da Allah ile bilir. Fakat yine de bu niteliklerinin kendinde olduğunu ara sıra zanneder. İşte bu zandan tamamen kurtulduğunda ise Allah'tan başka herhangi bir varoluşun olmadığı açığa çıkar ve Cenab-ı Allah o mazharın ve mazharından bizzati zevk duyarak salikteki zan, vehim, aidiyet ve diğer hayali durumları da yok eder. Burada Allah'a doğru seyir biter. Bundan sonra da Allah'ta seyir başlar. Peki seyri fillah ne demektir? Burada Allah'ın varlığının tecellisi başlar. Daha önceki anlatmış olduğumuzdaki seyirdeki salihin kendinin zannettiği fiiller ve sıfatlar ve vücutlar denilen üç tecelli olan kulun zannındaki kalkar ve salikin tamamen fena ender fenaya ulaşması söz konusu olur. Kulda eser yoktur artık. Bir Allah vardır, Allah'ta seyir, Allah'ın kulu mazharı külünden tamamen de yine kendisidir. Yani daha önceki durumdaki kul ile idi, bu tecellide ise kulun mazharı tamamen ortadan kalkar ve artık bizzatihi kendidir. Daha önce kul ile söylediği gibidir, bu durumda ise kulsuz söyler. Salik Allah'ın varlığında tamamen yok olduğu durumda tekrar Allah'ın varlık durumunu görünerek onunla diri bilen, gören, konuşan, işiten, hareket eden, işleyen ve eşyayı birbirinden ayıran, eşyadaki renkleri ayıran konumuna gelir. Gene değişmeden hepsinde görünen ve bilinen Allah olur. Çünkü irade, güç, kuvvet sahibi Allah'tır. Yine kulun ismi ve mazharı olup Cenab-ı Allah o aletten görür ve bilir. Bu tecelliden ise Cenab-ı Allah cebarut, melekut ve mülk alemlerini kul esmasından kul ile kula seyrettirir.
Bu tecellinin her kulda olması mümkün değildir. Tamamen dünya ve heva ve hevesinden geçen kulda olması mümkündür. Leduniye yolu irfaniyet yoludur. Gerçek insan olma yoludur. Dinlemek kişi için büyük bir derstir. Örneğin bir kimse bir kamili dinlediğinde kamilden çıkan kelamları sanki daha önce biliyormuş gibi ben onları zaten biliyordum der. Halbuki bilmekle hiç ilgisi yoktur. Ancak gaflette bulunanların aklına ve kalbine çökmesiyle ve yığılmasıyla kendini tembelliğe götürmüş ve gaflete mazhar olmuştur. Hadid suresinin 14. ayetinde de şöyle buyurmaktadır. Münafıklar müminlere şöyle seslenirler. Biz de siz de dünyada sizinle beraber değil miydik? Müminler de derler ki evet, fakat siz kendinizi yaktınız. Başımıza musibetler gelmesine gözlediniz, şüphe ettiniz. Allah'ın emri gelinceye kadar da kuruntular sizi aldattı. O çok aldatıcı şeytan Allah hakkında sizi de aldattı diyeceklerdir. Sadakallahu lazım. Rabbim anlamayı, kavramayı nasip ve müyesser eylesin inşallah Rahman.